Tekrar merhaba arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmadan hepimizin merak ettiği konulara hızlıca giriş yapmaya çalışacağım. Ama öncelikle neyin ne olduğuna bir bakalım Lychee Slicer'da. Şimdi yazıcı ayarlarınıza şuradan erişebiliyorsunuz. Çok fazla detaya girmeyeceğim bu kısımlarda. Zaten SLA yazıcılarla uğraşıyorsanız, reçine yazıcılarla bunların birçoğuna aşinasınız. Lychee Slicer'da 3D Printer bölümünde sol üstteki sekmede yazıcı filonuza ya da yazıcınıza erişebiliyorsunuz. Burada her yazıcı bazında reçine ayarlarını, baskı ayarlarını düzenleyebiliyorsunuz. Örneğin Revo için göstereyim ben size. Şu kısımlar kafa karışıklığı yaratabiliyor. Şimdi Burn-in Layers ilk raft kısmı, yani ilk taban kısmı modelin. Şu lift distance, lift mesela yani yükseklik, yani tablonun yükselme mesafesi, bakın iki kademeden oluşuyor. Normal layers'larda da bu aynı şekilde. Bu şunu temsil ediyor. İki bölmeden birincisi. İlk yükseklik, yani modelin Fab filmden, tablonun Fab filmden ayrılmasının ilk yüksekliği, bu ilk yüksekliğinin hızı. Şimdi gördüğünüz gibi burada ben 3-4 yapmışım. Yani ilk yükseklik 3 mm, ikinci yükseklik 4 mm. Yani önce 3 mm yükselecek, sonra 4 mm yükselecek. İlk yükselmeyi 1 mm bölü saniye hızla yapacak. İkinci yüksekliği 3 mm bölü saniye hızla yapacak. Alt kısım bu. Şunları şöyle hızlıca üstünden geçeyim. Tabanın exposure süresi, pozlama süresi 25 saniye ve toplam 4 katman olacak. Standartta bu hep 6 gelir default yazıcıların üstünde. Fakat ben bunu 4 olarak ayarladım. Çünkü raft kısmının esnek ve ince olmasını istiyorum. Çünkü ben metal spatula kullanmıyorum. Plastik spatula kullanıyorum. Tabloyu çizmek istemiyorum. Bunu olabildiğince esnek yaptığım zaman desteklerden bile hafif yukarı kaldırdığınızda raft kısmında bir boşluk oluyor. Plastik tabloyu, plastik spatulayı da oraya geçirdiğiniz zaman hiçbir zarar vermeden <clears throat> pardon, hiçbir zarar vermeden tabloya modeli yazıcıdan, modeli tablodan ayırmaya başlayabilirsiniz. Yani 4 yıldır kullandığım bir SLA yazıcı bile var. Yani bir çizik bile <laughs> bulamazsınız tablosunda. Bu yöntemlere güvenebilirsiniz. Şimdi normal layers kısmında da pozlama süresi Revo için 2,5 saniye yapmışım. Şunu da 50 mikron yapmışım. Genelde çok detaylı bir model olduğu zaman ben bunu 35 mikrona çekiyorum. <clears throat> Tekrar bunu anlatmayacağım. İşte normal artık modele geçtiği kısımlarda da liftin ilk yüksekliği, yani Z ekseninin ilk yüksekliği 3 olsun. İkincisi de 3 olsun.
Birinci yükselme işlemini 1 mm bölü saniye yapsın. İkinci yükselme işlemini 3 mm bölü saniye hızla yapsın. Şu retract speed de aynı mantıkla. Aşağı inerken 4 mm bölü saniye hızla insin. Tabloya 3 mm kala 1,5 saniye hızla insin. Bunların hepsinin yıllardır oturmuş bir mantığı var. Yani ilk yüksekliğin yavaş olmasının sebebi modeli FEP filminden laps diye hızla ayırma. Çünkü FEP filme yapışabilir. Yavaş yavaş ayır. Ondan sonra hızlan. Vakitten tasarruf. İkisi için de aynı şekilde. <coughs> Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Aynı şekilde aşağı inerken de hızla in ama modele yaklaşınca, FEP filme yaklaşınca yavaşla. Burada da aynı şekilde. Burada da aynı şekilde. Çünkü hızla inip arada köpüklenme yapıp orada kürlerken boşluk olmasın. Reçine FEP filmin üzerine iyice yayılsın. Burayı bu şekilde geçiyorum. Şimdi tabloya iki tane model yerleştirdim. Bir tanesi gördüğünüz gibi çok çok ince detaylardan oluşan bir model. Bunun voxel'i yanlış hatırlamıyorsam 0.001 milimetre bu modeli. Yani 1 mikron. <clears throat> 1 mikron. Bu da aynı şekilde tabla, kaide kısmı. İki tane farklı model koymamın sebebi burada flat objeleri, yani böyle düz objeleri aslında FDM ile bile alabileceğiniz objeleri Lychee Slicer'da nasıl konumlandırıp baskı yazacaksınız ve böyle yüksek detaylı modelleri nasıl konumlandırıp baskıyı sağlıklı bir şekilde alabileceksiniz. İkisini ayrı ayrı göstermek. Hızlıca şimdi geçelim. Şimdi önce şu basit objeden başlayalım. Şimdi bu tip objeleri genelde aslında bütün objeleri tablo yatayında, yani y ekseninde <clears throat> 45 dereceye yaklaşmaya çalışın. Ve şuna dikkat edin. Bakın 32 derece oldu. Bu da yeterli. 47 derece. İdeali bu aslında. Ama bunu böyle de basabilirsiniz vereceğim ayarlarla. Tablo alanından tasarruf etmek için bakın ne kadar yer kapladı, gölgesinden görün. Yani bu kadar basmak için böyle de basabilirsiniz. Bu da tecrübe gerektiriyor ama birazdan öğreteceğim bilgilerle çok daha rahat öğrenebileceksiniz. Yani yıllar vermenize gerek kalmayacak. Benim yıllarımın verdiğim şeyleri ki 5-5,5 senedir falan yapıyorum. Türkiye'ye gelen ilk resin yazıcılardan birini ben almıştım. Neyse. <clears throat> Hepsini detaylı bir şekilde size öğretmeye çalışacağım. Lychee Slicer Premium kullanmıyorum bu arada. Çok gerek olduğunu duymuyorum. Şimdi bu modeli bu tabloya nasıl konumlandırmalısınız? Öncelikle dikkat etmeniz gereken şey, hangi model olursa olsun o modeli bastıracağınız yüzü, yani seçtiğiniz yüzü, ben buradan başlayacağım dediğiniz yüzün en keskin kısmından başlamaya çalışın. Yani tablayla kesişim noktasını o nokta ayarlamaya çalışın. Bakın ben sivri noktaya getirdim. Tabii bunu bu şekilde de basabilirsiniz. Böyle de basabilirsiniz. <coughs> Ama bu şekilde ilk katmanlarda yüzey alanı daha geniş olacağı için supportlarla birlikte onu tabloya tutturmak çok daha zorlaşacak. Bunu bu şekilde seçmemizin sebebi bu. Yani yüzey alanı oldukça daraltıyoruz ki, yani küçültüyoruz ki model tabloya tutunabilsin. Şimdi hızlıca şu modeli baskıya hazırlayalım. Tercih ettiğim açı bu benim. Böyle büyük objeleri tablanın ortasına doğru yaklaştırmaya çalışın ki Z eksende birçok yazıcıda esnemeler olabiliyor. O esnemelerden dolayı tablonun belirli bir yeri siz ne kadar iyi kalibre ederseniz edin boşluklar oluşabiliyor. Milimetrik ölçü, mikron ölçeklerde boşluklar olabiliyor. O da baskıyı başarısız hale getiriyor. Şimdi şu şekilde konumlandırdıktan sonra buraya alalım bunu. Sonra detaylı modelimize gelelim. Şimdi birçok yazıcı birçok dilimleyici auto orientation'da bile bakın bu yazıcıyı, bu modeli yanlış yaptı. Bir daha oryante edelim. Yok. Yani çok yüksek çözünürlük olduğu için bakın farklı açılarda yerleştiriyor. Benim burada size özellikle göstermek istediğim şey şu. Öncelikle seçimden çıkalım. Bakın kılcal o kadar çok girinti çıkıntı var ki şu açıdan daha net görürsünüz. Bakın şunlar. Her yazıcı, Chitubox olsun, Lychee olsun, herhangi bir dilimleyici olsun, üreticilerin kendi dilimleyici yazılımları olsun, bu tip yerlere destek atmaz. Fakat bir saç teli kalınlığında otomatik olarak şuralara ekler yapar. Ben bir fotoğrafla size göstereceğim. Hatalı bir baskının buralara attığı kılcal desteklerle nasıl baskıyı verdiğini. Şimdi bu modeli tabloya şu şekilde bu şekilde konumlandırırsanız ya da bu şekilde konumlandırırsanız, yok üst taraflar pürüzsüz olsun falan diye, bakın tablodan kaç tane ince noktaya destek pointi var. Bakın.
Kaç tane? Yani bir tanesini kaçırdığınızı düşünün. Burada 100 tane çıkıntı olsa objenin 100 tane böyle nokta daha fazla var hatta olsa bir tanesini bile kaçırsanız, yani bir destek bir tanesini bile kaçırsa bunların burayı basamayacak, sonrasına da basamayacak. Modelin buralarında da hata alacaksınız. Bu vertexlerde de hata alacaksınız. Bu çok riskli bir konumlandırma bu tip objelerde. Bu boynuzlar için de geçerli. Bu modelin doğru konumlandırma şekli alışılagelmişin dışında, yani şuralar pürüzsüz olsun, destek buralara gelmesini istiyoruz ya. Hatta dişleri göstermemişim bakın. Tablonun burasından destek çıkacak da gelecek de dişe şuradan tutacak. Bu tip modelleri, bu tip çok yüksek detaylı modelleri bu şekilde konumlandırmayın. Bu şekilde konumlandırın. Modelin bütünü kılcal noktaların desteği olsun bakın. Şimdi vay efendim buradaki destek izleri falan fişman işte çok olacak, modelin görüntüsü bozulacak diyeceksiniz. Ben desteği manuel destekte kalmış 0.30. Belki <laughs> inanmayacaksınız ama 0.20'de kullanıyorum. Doğru destek ayarlarına birazdan geleceğim. Modeli böyle konumlandırmamızın başlıca sebebi, bakın dişlere destek ihtiyacınız kalmadı. Şunların hiçbirine destek ihtiyacınız kalmadı. Bakın. Hepsi mavi pozisyonda. Sadece şu başlarına küçük pinler eklemeniz yetecek. Şimdi bu modelden başlayalım dilimlemeye, ayarlamaya. Evet, çok yüksekte kalmış. Auto orientation yapınca otomatik attı. Gelelim. Biraz açı verebilirim şöyle. Çok dik olmuş. Aynen. Şimdi iki modelimi de doğru şekilde tabloya konumlandırdım. İstediğim şekilde konumlandırdım. <clears throat> Doğruca hazırlık bölümüne görelim. Şimdi burada Lychee'de hazırlık bölümünde hollowing, holes, support, raft ayarlarını yapabildiğiniz yer. Her şeyden önce modeli ilk yapmanız gereken şey bir raft. Yani baskıya bir raft oluşturmak. Bunun için modelin tamamını bu şekilde veya Ctrl A ile seçiyorum bütün modelleri.
Raft kısmına geldim. Ben şu raftı kullanıyorum. Pixelate. Bu piksel piksel modelin gölgesini dağıtıyor. Piksel scale'ini %80 alıyorum ki minimal şekilde tam gölgeye oturacak şey taşmasın yani. Bunu ben %200 de geliyor default. Yani şunu yaptığım zaman tablam çok kalabalık olduğu zaman tablo dışına taşabiliyor. Bunu istemiyorum. O yüzden bunu minimuma çektim 80. Şimdi raftın kalınlığı önemli. Şimdi Phrozen yazıcımda, Rivo'da otomatik <laughs> yazıcı hiç çözemediğim bir şekilde bu raftı 1 milimetre yapıyor hep. Benim istediğim tam olarak 0.5 aslında. O yüzden bunu 0.2 ve 0.3'e çekiyorum. Özellikle Phrozen'da yazdıracaksam. Ki incelsin bakın. Bu raftın kalınlığını temsil ediyor. Ben bunu 0.3'e çekiyorum şimdilik. Genelde 2'de de kullanıyorum. Tekrar belirteyim. Raftı bu şekilde ince yapmamın sebebi esneklik kazanması. Ben baskı işi bittikten sonra şuraya maket bıçağıyla veya ne bileyim küçük bir spatulanın ucuyla bir tırnak atıyorum. Ya da buraya denk gelen şu supportlardan bir tanesini, tam uca denk gelen supportlardan bir tanesini hafif oynatıyorum. Şurada bir kalkıklık oluyor. Plastik spatula ile altına girdiğim zaman model direkt düşüyor. Neyse. Raftınızı bu şekilde konumlandırın. Sonrasında desteği oluşturmadan önce Hollow kısmına gelip modele boşluk oluşturalım. Çok pardon. Hollowing 2'de şurada Hollowing'i açtım. Şimdi burası çok önemli değil. Modelden modele değişen bir şey değil. Reçineden tasarruf etmek için bunu 1,5 milimetre hatta 1 milimetreye kadar indirebilirsiniz. Kanat gibi, pul gibi, hani böyle ince modellerde bunu 1 milimetreye bile alabilirsiniz. Bu 1 milimetre neyi temsil ediyor? İçini boşalttıktan sonraki duvar kalınlığını dilimleyerek göstereyim size. Bakın. 1 milimetredeki duvar kalınlığı, 2 milimetredeki duvar kalınlığı. Ben bunu 1,5 milimetre olarak ayarlıyorum. Çok da ince olmasın. Kaidenin çünkü bir ağırlık kazanmasını istiyorum. Infill'de FDM yazıcılardan aşinasınızdır. Doluluk. Modelin iç doluluğu. Bunu %5'te kullanabilirsiniz. %0 bile yapabilirsiniz. Ama ufak tefek girintiler, çıkıntılar olduğu için içten de destek olması adına ben bunu yine %5'te tutuyorum. Hollowing'imizi de yaptık. Sıra geldi destek. Bakın hollow'dan sonra holes yapmayın. Yani şu adımda delikler atarsanız modele desteğin geleceği noktaların önünü kesmiş olabilirsiniz.
Haliyle Hollowing'i bitirdikten sonra önce support bölümüne gelin. Şimdi bakın, <laughs> insanlar bunu genelde böyle 0.60'larda kullananlar var. 0.60 nedir ya? Bir mi? Bakın şuna bakın. Şuna, pinine bakın. Ben bunu 0.2'de kullanıyorum arkadaşlar. Bana inanmıyorlar ama tutturuyorum yani. Ben size nasıl tuttuğunu da göstereceğim şimdi. Modelin tamamını seçtikten sonra otomatik destekleri arttıralım modellere. Bu arada şu ayarlar da normalde işte 2.5, 2 falandır. Yani desteğin kalınlığı, ne bileyim. Bu arada bu modeller çok küçük olduğu için destekler büyük gibi duruyor da değil. Şöyle bakın mesela. Ben bunları da reçineden tasarruf etme amacıyla minimumda tutuyorum. Şeyi bile denemişliğim var yani. Desteğin içine bile boşluk denemişliğim var. Okey. Şimdi benim bilgisayarım oldukça güçlü ama hem bilgisayarı yormamak adına hem de çalışırken daha rahat çalışmak adına şuradaki visibility kısmından bütün destek noktalarını kontağa çekiyorum. Nerede neye değdiğini rahat rahat görebileyim diye. Şimdi bunu şey de yapabilirsiniz. Hiç göstermeyebilirsiniz yani none deyip. Şimdi destek kısmından çıkıp holes kısmına geri gelelim. Modelimizi delik yapacağız. Bu modele delik yapmaya gerek yok çünkü vakum etkisi yaratacak bir boşluğa sahip değil. Bakın şunlar vakum yapmaz. Sanki yekpare böyle, gördünüz mü? Delik vakum için yapılır. Şimdi deliği nereye yapmalısınız? Delik vakumlamanın, yani model içi boşluğun ilk başladığı yerlere gelmeli. Bu model için burası şurası. İlk deliği buraya attım bakın. O burada başladı. Boşluktan itibaren ilk deliğimizi yaptık. Bir delik bu model için yeterli olmaz. Bir tane buraya Bir tane de birazcık daha yükselteyim. Tamam. Bir tane de buraya. Deliğin büyüklüğünü küçüklüğünü şuradan hop ayarlayabilirsiniz. Bakın çapı bu. Genelde 5-4,5 arası yeterli oluyor. Bu da derinliği, penetration. Yani şunun derinliği, ne kadar ileri gideceği bu deliğin. Onu objenizin büyüklüğüne de küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Deliklerimi de attım. Şimdi işin en cafcaflı kısmı modeli 0.2 destek pin uçlarıyla tutamazsınız. Benim 0.2'yi tercih etmemin sebebi baskı işleminden sonra zımparaymış, oymuş, buymuş uğraşmamak. Destek ayarlarımıza geri gelelim. Bakın burada default 0.2 olarak, yani 0.2 olarak ayarladığım otomatik desteklemenin kısmını 0.3'e çekiyorum. Yani 30 mikrona. Kontak kısmının da şu ne işe yaradığını burada daha iyi anlayacaksınız. Bakın 0.2 pin noktası, bu da 0.3. Çapın büyüklüğünü gördünüz değil mi? Birazcık daha büyük. İnsanlar otomatikte genelde bunun bile büyüğünü kullanıyor. 0.45'i yani şunu kullanıyor. Default gelen bu. 0.45 bakın. Şu farka bakın. Bu çok uğraştırır sizi baskıdan sonra. Zımpara orasını yok. Ultrasonik kesiciyle keseyim bilmem ne bilmem ne, hiç gerek yok. Şimdi modelin kritik noktalarını otomatik olarak attığı 0.2 milimetrelik destek noktalarını siliyorum. Kritik noktaları siliyorum. Yani modeli ilk tutmaya başlayan yerlere. Buraya bir tane attım. Buraya da bir tane atayım. Şu noktaya bir tane. Şu noktaya bir tane. <clears throat> Şimdi kritik noktaları attık. Şimdi modeli sağlam bir şekilde tabloya tutturmak için desteklerimi atacağım. Hızlıca şuralara atabilirim. Köşelerden tutsun ki model tabloya destekler vasıtasıyla güzelce yapışsın. Uzun modellerde bunu uzatmalısınız. Şuralardan başlamalısınız yani. Model büyük olduğu için hatta bir sırada şuraya sıradan atayım. Bu sadece modelin tablodan kopmaması için yaptığım bir şey. Gerisini zaten otomatik attığınız 0.2'lik destekler halledecek. Bunlar sadece model tabloya supportlar aracılığıyla tutunsun diye.
Bakın şurada da var o noktalar. Buralara da atacağız. Bakın otomatik desteği şuraya atmamış. İhtiyaç olan bir nokta. Burada da bir ilk temas noktası var. Şuradan desteğimizi atalım. Buradan da tutturalım. Birazdan bu işlem bittikten sonra vereceğim brazing ayarlarıyla da modeli çok kolay bir şekilde desteklerden nasıl ayıracağınızı da göstereceğim. Şuradaki otomatik 0.2'yi siliyorum. 0.3'ümü buraya koyuyorum. Bu da ilk kesişim noktalarından biri. Şuraya da bir sıra atıyorum. Bu açıdan modeli tutsun diye tabloya. Hatta şuraya da bir sıra atayım. Şuraya da bir sıra atıyorum. Bu kadar. Model buraya attığım sağlam ve yoğun destekler sayesinde tablodan kopmayacak bu şekilde. Vakum etkisinden de attığım 3 tane delik sayesinde etkilenmeyecek. Şimdi bu incecik detaylı modelimize gelelim. Bunlar şimdi büyük gözüküyor olabilir ama yani çok küçük. Bakın yaklaşırken bile ne kadar zorlanıyorum şu an. Modelin altına geliyorum. Destek noktaları için. Şimdi buralar kritik. Ama eliniz bir kere alıştı mı iş bitti demektir. Modele tıkladım. İlk bağlantı noktasındaki desteği sildim. Daha ince bir noktadan manuel bir tane attım. Şunu da sildim. Buraya da manuel bir tane attım. Buraya da bir çember oluşturuyorum aslında. Buraya da attım, buraya da attım. Hatta buraya da ve buraya da. Bakın şuralara destek ihtiyacı bile kalmadı, görüyor musunuz? Şimdi bu modeli de tabloya sağlam bir şekilde tutturmak için otomatik olarak atmadığı şu kritik noktalara ben manuel desteklerimi yerleştiriyorum. Bakın bu da ilk temas noktası, dayanağı yok. Şunlara birer tane şuraya, şuraya. Şunu da siliyorum. Ağzının alt kısmı, çenesi. Şuraya atalım. Burası olmaz, burası olur. Buraya atmamış. Bak lazım. Buraya da lazım. Buraya da lazım. Yanlış. Buraya. Şuraya bir tane lazım. Bir sıra dilinin altına da attım. Şimdi geldim. Şuraya attım.
Sanki buraya da istiyor. Şunu silelim. Şuraya koyalım. Şuraya da koyalım. Gözümde ihtiyaç var mı? Şuraya bir tane attım. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu küçük objeyi de şurada yaptığım yoğun desteklerle tabloya başarılı bir şekilde tutturabildim. Şu boynuz kısmına bir bakalım. Belki ihtiyaç vardır bir yerlerde. Biraz gezelim. Şurada sanki bir tane buraya atalım. Şuraya atalım bir tane. Şuraya da bir tane attım. Garantiye alayım işimi. Şuraya ve şuraya da atayım. Şuraya da atayım. Son noktalarda beni üzmesin. Şuraya da attım. Okey. Bu kadar yeterli. Şimdi işimiz bitmedi. Bakın çok bağımsız destekler var. Bunlar böyle bu kadar yükseğe çok başarılı gidemeyebilir. Yanına bir tane daha koyalım. Böyle çok bağımsız gördüğünüz zaman atın yanına birer tane. Şurayı görmemişiz. Manuelleri, otomatikleri silelim. Şuraya bir, şuraya bir, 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 bir. Şimdi arkadaşlar işin böyle hani bu kadar yaptığınız incecik destek ayarlarını şuraya da bir seri atacağım. Bu kadar yaptığınız incecik destek ayarlarını şurayı aklınızda tutun. Şu kısmı, yani şu son attığım şu destekleri. <laughs> Tekrar edeceğim. Bu kadar yaptığınız incecik destek ayarlarını başarıyla sonuçlandırmak için son adım Şurayı da aklınızda tutabilirsiniz. Brazing. Lychee Slicer'da Structure kısmında brazing dediğimiz şey ne? Destekler, yüksek destekler arası köprüleme işlemi. Destekleri birbirine bağlıyor ki eksen kayması olmasın. Küçük bir titreşimle kürlemeyi şuradan şuraya kaydırdığında milimetre o destek boşa çıkmış olacak. Bunun önüne geçmek için yaptığımız tüm bu manuel destekleri brazing işlemi uygulayacağız. Bütün modeli bu şekilde ve Ctrl A ile seçin. Structure kısmından Add Update Bracing butonuna tıklayın. Otomatik bakın köprülemeler yaptı, gördünüz mü? Bakın az önce attığım destekleri hepsine köprüleme yaptı. Arkadaşlar tablo ayarlarınız doğruysa verdiğim bu ipuçlarıyla emin olun 5,5 yıllık deneyimin getirdiği, saatlerimin, binlerce saatimin getirdiği tecrübelerin sonucu bunlar. Bayat reçine, ayarsız bir tabla, ömrü tükenmiş bir LCD kullanmıyorsanız, yani yazıcınızda bir kusur yoksa bu şekilde gözünüz kapalı tablayı ağzına kadar dolduracak çıktılar alabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru varsa lütfen yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Instagram'da Point Art Station sayfasını <laughs> takip ederseniz sevinirim. Orada yaptığım çalışmaları da görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. İzlediğiniz için de teşekkürler.